Mis de bir sıcak şöyle. Hiçbir yere gitmeyen suyun üstünde duruyoruz sen, ben ve zaman. Rüya da değil, gerçekte. Düşünmemek kadar özgürlüğünde nefesin. Mis gibi bir sıcakta. Rüzgarsız ve çaysız, sigarasız ve hayat dolu. Güçlü öyle çok. Sanki kurtulur gibi bir daha tüm ülkeler. Hepimiz mavi gözlü. Mis gibi bir sıcakta. Aracısız mutluluklar doluyuz. Kimseler yok. Hem de bizim olduğumuz kadar yok. Hem de enflasyon kadar yok. Yok. Bir işçinin henüz suçlu olmadığı, bir şanslının henüz kalbi atarken sıcak. Herkesin iyi hissettiği o andayız. Ne gerçek, ne rüya, masal da değil, felsefecinin biri de yazmadı olanları. Hiçbir kayıt yok ve kayıtsızlık, hiçbir ödeme ve borç ve bahşiş, rüşvetsiz tüm kıyılar, yanmıyor yeşiller ve yürekler. Öyle sıcak, öyle göl, öyle aşk, öyle biz. Hepimiz mavi gözlü, o kadar gerçek, o kadar sonsuz, o kadar destan. <sighs> Mutluyuz yani bir akşam daha.